Selamünaleyküm arkadaşlar. Spacy. E, motorumuz marş basmıyor. Neyden kaynaklandığını araştırıyoruz. Şeyden şüpheleniyoruz değil mi? E, fren müşöründen.
Müşörden şüpheleniyoruz.
Müşöre baktık. Müşörde herhangi bir sıkıntı yok. Sağlam. İkinci bir seçenek olarak şuradaki al kanka sen şöyle. Şuradaki bağlantı soketlerinden şüphelendik. Şöyle gösterelim. Şunlar. Şunları kontrol ediyoruz. Fren müşörüne giden fren müşörüne giden kablolar. Bunları takıp söküp tekrar takıyoruz. Bunlarda da herhangi bir temassızlık yok.
Herhangi bir problem görünmüyor.
Aynen. Muşörde de herhangi bir sıkıntı yok. Aslında ilk bakmamız gereken yer
Marş düğmesinde problem olabilir mi?
marş marş düğmesi. Neden neden olabilir? Yağmur yağdı ya, oksitlenme yapmış olabilir. Ondan olabilir. Şu marş düğmesini bir sökelim. Şöyle bir kısa kontak işlemi. Aç kanka. Direkt basacak, ateşleyecek. Basma. Evet. Piyon dişlide de sıkıntı var. Arkadaşım yani şu hareket yoktu zaten.
Gitti.
Arkadaşım piyon dişlide sıkıntı vardı. Dur bakalım. Bas tekrar. Bir daha. Olay tamam. Motor çalıştı. Olay bu.